Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox e, neydi ismi? doksan dokuz Nights oynuyoruz. Ormanda doksan dokuz gece. E, yine bir Roblox oyunu ve yine V P N oyunu oynuyorum. Ücretsiz V P N'le. Ve sizinle birlikte bugün bu oyunu deneyeceğiz. Bu oyunda şey e, Roblox kapandıktan sonra geldi. O yüzden bunu da çekiyorum. Şimdilik aa, bir şeyler gelmiş ama neyse. Şimdi oda oluşturacağım ve e, birilerinin gelmesini bekleyeceğim. Hadi bakalım. Tamam, başladık. İnşallah güzel bir takımdır. Aa. Tamam. Bu arada yeni bir şey aldım. Şu sınıf kampüsü gibi. Ay, ne oldu? Hadi bakalım. Hop. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Hoppa. Hmm, bir tanesini almam lazım. Olsun, bunu alalım hadi. Koş şuraya. Belki bir şey vardır. İşte ne bileyim. Aa, sandık. Sandıklar çok güzel. Aç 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 aç. Oh oh oh. Çekti. Yes. Bu ne ya? Hı, kömür. Kömür, kömür işe yarar. Al. Mermi. Tüfeğimiz olursa belki. Biraz çıkış neyse. Ee, ne yapalım? Ağaç toplayalım. <laughs> Kütük toplayalım yani. Şimdi aa, kurtlar. İnşallah beni görmezler. Kurtlardan nefret ediyorum. Harita gelmiş. Neyse. Wow. Hadi küçükler. Ver. Ver kardeşim, ver. Koş.
Belki şurada bir şey vardır. Beni görmesin de. Yokmuş. Şurada bir şey vardır. Bir mağara. Bunu ben alayım. Gece yaklaşıyor. Aa, mızrak mızrak. Aldın mı? Nice. Nice. Çık çık çık. Al. Al sana kötü toku. Mızrak güzeldir. Mızrak iyidir. Hı. Koş koş. Koş koş. Neydi? Ne? Ay. O neydi ya? Aç aç aç. At şunu. At şunu. At şunu. At şunu. Şunu. Şunu da şöyle kullanalım. Şunları da yiyeyim. Aa. Ne oldu şu an? Ben ne yaptım da? Canım azaldı. Bunu da yiyeyim mi? <sighs> Ay. Yara bandı lazım. E tamam, ben bulurum. Bu ne? Burası niye böyle biraz değişik? Ha, gölgesi. <clears throat> Allah Allah. Tamam. Al al al. Bunu da al al al. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Biraz hızlı olur musun? Şuradaki şey ne? Geyik orada ne arıyor? Muhtemelen güncellemeden dolayı bir şey. Hadi. Tuvalette bir şey vardır. Ne var? Cık, umurumda değil. Acı biber yesem mi?
Tamam. Şurada bir şey var mıdır? Güzel bir şey yok. Mermi. Alın bakalım. Ne işe yarayacaksa. Ama en azından mızrağım var. Mızrak mük. Mızrak mük. Ya bu ne? Oy. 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 Koş. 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 Şurada bir şey var. Samanlıkta sandık bulabilir miyiz? Var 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 var. Yeminle var. Nice, hadi aç, açsana. Nice, vallahi nice. Şunları da alayım. Yemek olur. Neyse geri gidelim. Gel hadi. Ay, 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 ay. Ne oldu? Ne oldu? Ana. Vay canım vay. Bu burada ne arıyor? Vuracak mıyız bunu? Anladım, anlamadım gitti. Dur ben acıkıyorum. Ay dur nasıl yapıyorum? Heh, mağazayı aç. Ne varsa alın. Sac metal. Lazım şuraya. Şunu da yiyeyim. Açım çünkü. Still. Nam nam. Ye. Şuraya koy. Masayı aç. Ye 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 ye. Ay. Ye. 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 Nice. Hop aç şunu. Hop. A. <sighs> Gelir misin? Tamam. Şunu da koy. Tık tık tık.
Hadi. Niye olmuyor? Şunu alalım bari. Neyse. Buradan ne anlamam gerekiyor? <clears throat> Aç. At. Dur. Şunları tekrar al. At. At. At six. Peki. Hadi tekrar ol. Tekrar ol hadi. Hadi. Hayır. Six. Neydi? Six eight olmaz ama ya. Six. Hadi. Six. Hadi. Hadi. Of. Sen bilirsin. Bunu siz alırsınız. Ben şuna bakacağım. Bunların altında şeyler nerede belirtiliyor. Uzun süre buraya gidersem haritaya bakayım bari. Hı, şurada bir harita. Aa yok, bu da gitmiş. Ama şu tarafa gidelim. Tıkı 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 bunga bunga. Tıkı. Ay dur. Şu ne? Ne? Şşt. Şurada bir şey var. Ne var burada? Sandık var gösteriyor. Neyse. Sandık. Şu tarafa gidelim. Bakalım burada bir şey var. Ben... Hay Allah'ım. Ya. Bir de var. Yukarısı da var. Buradan aşağı iniyoruz. Hmm, sandık sandık sandık. Hadi güzel bir şey ver.
O tüfek. Tüfek mermisi al. Na Oo al. Nice. Kesinlikle nice. Hadi bakalım. Ee, püf, hadi. Zıpla. Zıpla. Direkt aşağıya atsam bir şey olmaz. Dur. Diğer sandık neredeydi? Ee, bunu aldık. Buraya gittik. Şuraya bakalım. Belki burada bir şey vardır. Ay, hayır. Hızlı ol. Çünkü gece olmasına çok az kaldı. Maalesef dostum. Ağacın içine git. Hmm. Benim, bende de var mı ama? O zaman işe yaramaz. Bak. Ay. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Al. Burada hiçbir şey yok. Hmm, burası niye ışıl ışıl? Korkmadan gidiyorum. Korkmadan gidiyorum. Buralarda bir yerde bir ev olması gerekiyor. <laughs> Burada mıymış? Geyik sadece beni istiyor. Güneşe göre düşünüyorum. Ne zaman biter bu? Ha. Nice. Ha şimdi var be. Hı, bunu birisine götüreyim. Hayır. Yukarıda kaldı. Acıktım. Anladık. Onu alayım. Bir güzel yemek yiyeceğim, anladım mı? Derim. Nasıl? Nerede? Bir şey nerede? Koş. Hadi. Çok açım. Hadi. Yetişebilirim. Yemek ver.
Yemek verin. Açlıktan ölüyorum. Ay ya. Yemek, yemek, yemek. Yemek lazım. Açım. Bu ne? Ben çok açım. Ver bir tane bir şey ver. Açım. Yemek. Buraya gelin tavşancık. Tavşancık buraya gel. Gel buraya tavşancık. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim. Gel. Gel buraya. Gel dedim. Gel dedim. Aç. Al şunu. Al. Nice. Hadi. Hadi. Hayır. Koş. Çok açım. Çok açım. Açlıktan ölüyorum. Yardım edin. Açlıktan ölüyorum. Ye. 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 Bu ne? Ver bana yemek. Yemek. Sadece ikimiz mi varız? Hmm. Karlıkta bir tane daha var. Oraya gitmeli miyim? Yoksa biraz daha mı yemek yemeliyim? Bilmiyorum. Kurtçuklar buraya gelin. Yiyeceğim sizi. Yiyeceğim. Yiyeceğim. Nam nam nam. Nam nam nam. Gel buraya. Gel buraya. Nam nam nam. Yemek. Ne? Hmm. Kapıyı aç. Burada ne varmış ki? Anladık. Üf, anladık. Sandığı aç. Umurumda değil.
Yemek. Yemek. Gelin buraya, sizi yiyeceğim. Açım. Gel buraya. At. At şunu. Çok açım. Çok açım. Tamam. Pişirelim bunları. Çok açım, yemek. Ye. Ye. Of. Tamam. Artık birazcık olsun yiyeyim. Hadi bakalım. Birazdan sabah olacak zaten. Gel buraya. Gel. Çok açım. Yerim seni. Dur. Neredeydi o? Şurada dedektif var. Dedektif ne alaka? Hmm, değişik. Hmm, boş ver ya. Çık. Bu adam hiçbir şey, güzel bir şey satmıyormuş. Hey, donacağım. Donacağım. Eve gir. Eve gir. Sandık aç. Hayır. Aç şu sandığı. Bunu yakabiliyor muyuz? Hay Allah'ım ya. Donuyorum da zaten. Burada başka bir şey var mı? Dur şey alayım. Şunu. Dur. Çıkış nerede çıkış? Hayır. Tamam. Kurtarmamız gereken biri var mı?
Neyse sandık alayım bari. Aa, şu kurtu da alalım. Ay dur dur. Neredeydi? Ee, mızrak. Ha, at hadi. Ya yapsana. Hadi. Hadi. Oh, son anda ya. Ya ben bu canla nasıl yaşıyorum şu an? Yok artık. Şu canıma bakar mısınız? Umurumda değil. Git buradan. Tamam. İnşallah yaşarım. Tamam. Biraz da ağaç kasalım. Ay. Başka gizli yer var mıdır? Ee, ben görmeden geçeyim. Ay burada da kurt var. Hay Allah'ım. Ya her yerde kurt var. Dur. Deneyeyim mi? Üf, emeklerim boşa gitti. Neyse. Ee, arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz.